Merhaba arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi bugün bir kıl tekniği çalışması yapıyoruz. üç D kıl tekniği. Ee, müşterimizin daha bize gelmeden önceki problemli bir kaşı vardı. Altında bir uygulama yapılmış ve, e, uygulaması zannedersem birazcık, e, eski dolgu tekniği ve tato içerikli bir pigmentle yapıldığı için uzun yıllar kaşında kalmış. Onun üzerine, e, silme işlemi yapmadık. Silme işlemi istemedi. Direkt üzerine kıl tekniği çalışması istedi. Biz de ona kıl tekniği çalışması yapıyoruz üzerine. Biraz mix teknik gibi gözükecek. Hafif altta gölgelemeler gözükecek. Üzerine de çok güzel bir kıl tekniği çalışması. İsterseniz yakından bakalım bir yandan da e, uygulamaya. Biz uygulamaya başladık. Bir yandan kılları görebiliyorsunuzdur. Elimde cihazım, e, Monica. Kullandığım iğne, e, şu anda nano veya şey değil, e, mikro değil. Bir liner iğne ile çalışıyorum. Ve bir liner iğne ile çalışmama rağmen gördüğünüz gibi çok doğal, çok ince, aynen microblading'de çıkardığınız, yarattığınız kılları çıkartabiliyorsunuz. Ee, şahane bir işlem çıkıyor. Net gözüküyor mu oradan? Evet, gözüküyor. Daha işlemimiz devam etmekte. Yani bakalım cihazımızla nasıl bir iş çıkaracağız. Net bir şekilde görelim beraber. Burada uygulamayı çekelim filan. Evet, izliyoruz. Tek tek kıl yönüne doğru üstten tutalım. Kıl yönüne doğru bakın, inci gibi çok güzel kıllar atıyoruz. Tepeden çekiyorsun.
üç D kıl tekniği kaş çalışması yaptık. Ee, yeni cihazımızı kullandık, Monica'yı. Gördüğünüz gibi burada e, kutusu, ambalajı ve burada e, cihazımız. Ve e, üç D kıl tekniği çalışmasını dediğim gibi yeni Monica'mızla gerçekleştirdik. Bakalım, bir kontrol edelim. Sildik. Burada ben e, iğnede kesinlikle şey kullanmadım. Anladım. Neydi onun adı?
Mikro ya da nano iğne kullanmadım. Tamamen e, bir liner, bildiğimiz cihazımızın bir liner iğnesini kullandım. Buradan böyle inceleyebiliriz, bakabiliriz. Nasıl bir işlem yapmışız, nasıl bir işlem olmuş. Gördüğünüz gibi hiçbir farkı yok. E, microblading kadar güzel, doğal, incecik kıllar atabiliyorsunuz, çıkartabiliyorsunuz. Bu şekilde zaten birkaç gün sonra daha da doğallaşacak kaşımızın görüntüsü. Şöyle bir inceleyelim tekrardan. Evet. Ve müşterimize de soralım nasıl, kaşlarını beğendi mi? Bir görsün, baksın. Evet İrem Hanım.
Kaşlar çok güzel oldu. Yani önceki halini zaten korkunç bir dövme var benim kaşımda. Tato vardı daha önce.
Evet, altta bir uygulamamız vardı.
Ondan sonra inanılmaz doğal duruyor tabii ki şu anda.
Evet, biz de o e, tatonun üzerine, uygulamanın üzerine silme işlemi yapmadan direkt e, kıl tekniği çalışması yaptık. E, doğal bir görüntüyü yakaladık. Altta eski uygulaması biraz e, kalacak tabii ki. Flu bir şekilde o da e, altta mix teknik yapmış gibi, çalışılmış gibi e, güzel bir şekilde kullanacak inşallah. İyi günlerde kullansın diyorum.
Ellerine sağlık. Çok güzel oldu.
<laughs> Rica ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.